Değerli arkadaşlarım, ülkemiz ağır bir ekonomik krizin içinden geçiyor. Geçtiğimiz hafta sonu itibariyle döviz kurunda yeni bir rekor gördük. 1 dolar 10 Türk lirasını geçti. Dolar karşısında en fazla değer kaybeden para birimlerinden birisi maalesef bizim milli paramız oldu. Paramız pul oluyor. Ülkece kazandığımız her kuruş alnımızın teri kurumadan eriyor, değerini yitiriyor. Aylık net asgari ücret 283 dolara gerilemiş durumda. Neredeyse Çin'deki ücretlerin seviyesine şu anda Türkiye'de asgari ücret inmiş durumda. Sabit gelirli vatandaşlarımızın, emeklilerimizin satın alma gücü hızla azalıyor. Çarşıda, pazarda, alışverişte etiketler sürekli artıyor. Kaç yerde gördüm, esnafımız diyor ki benim tırnaklarım diyor aşındı diyor, yara oldu diyor. Eski etiketleri kazıyıp yeni etiket yapıştırmaktan diyor. Fiyatlar artıyor çünkü döviz kuru arttığında ekmekten pirince yediğimiz her şeyin maliyeti artıyor. Koltuktan televizyona kullandığımız her şeyin maliyeti artıyor. Zam üstüne zam geliyor. Elektrik, doğalgaz neredeyse aldığımız her nefeste zamlanıyor. Bu büyük başarısızlığın altında imzası olan kişi de çıkıyor, diyor ki biz ekonominin kitabını yazdık. Sayın Erdoğan'a sormak lazım. Acaba yazdığı kitap hangi kitap? Sizin yazdığınız kitabı ben size söyleyeyim. Bizler ayrılıp ekonomiyi size devrettiğimizde İstanbul'da ekmeğin fiyatı 75 kuruştu. Şu anda 2,5 lira. Biz ekonomiyi kendilerine devrettiğimizde doğalgazın ortalama fiyatı metreküp başına 90 kuruştu. Bugün 2 lira civarında. Ayçiçek yağının litresi 7 liraydı. Şimdi geldi litresi 20 liraya dayandı. Biz ekonomi yönetimini devrettiğimizde asgari ücret 345 dolardı. Bugün 283 dolar. Üniversite öğrenci bursları 137 dolardı. Şimdi 65 dolar. Ekonomi yönetimini devrettiğimizde dolar 2 lira 92 kuruştu. Bugün 10 lira oldu. Tam 10 lira. Yazdığınız ekonomi kitabı budur. Ve kitabın içindekiler de budur. Siz ne derseniz deyin. Siz ne yazdınız? Koskoca bir ülkenin yoksullaşmasını yazdınız. Başka bir şey yazmadınız. Kitapta ne var? Yükseliş devri var.
Ekonomi yükseliş devri, ortak aklın, istişarenin hakim olduğu bir dönemde, demokrasinin ilerlediği bir dönemde, hukuk ve adaletin ilerlediği bir dönemde ekonomi nasıl yükseliyormuş? Ehil ve dürüst kadrolar işin başındayken ekonomi nasıl yükseliyormuş? Bunu herkes görüyor. Ama istişareyi, ortak aklı terk edince, düzgün kadrolarla iş yapmayınca, hukuki güvenliği kaybedince, adaleti yerlerde süründürünce paranız da nasıl yerlerde sürünüyor? İşte onun kitabı bu yazdığınız kitap. Değerli arkadaşlarım, bakın Sayın Erdoğan ne yapıyor? Sıkça eski yokluk günlerini hatırlatıyor. Yağ, un, şeker kuyruklarından bahsediyor. Haklı. Gerçekten bizim de çocukluğumuzda, bizim nesil bilir, kuyruklar vardı. Benzin kuyruğunu gördüm ben. Zeytinyağı kuyruğunda bekledim. Pek çok konuda kuyruklar vardı. Temel gıda karneyle alınıyordu. O günleri belki gençler bilmez. İyi ki de bilmez. İnşallah hiç görmez de. Ama şimdi maalesef yokluk dönemi, kıtlık dönemi tekrar başlıyor. Yağ kuyruklarını bilmiyor gençlerimiz ama bu kötü yönetim yüzünden bayat ekmek kuyruklarını görüyor. Ekmeği 25 kuruş, 50 kuruş ucuza alabilmek için büfelerin önünde oluşan uzun kuyrukları bugünün gençleri görüyor. Son haftalarda da biliyorsunuz bir şeker sıkıntısı duyar olduk. Böyle şeyler bilmezdi bu ülke ya. İşte herhangi bir ürün bulunamayacak, yokluk olacak, raflarda olmayacak. Böyle bir şey bilmezdik. Şu son döneme bir bakın, son 19-20 yıla bakın, böyle bir şey yoktu. Ama o yokluk dönemini, yoksulluk dönemini, kuyruk dönemini bunlar tekrar maalesef ülkenin gerçeği haline getirdiler. Anlaşılan bu iktidar şeker kuyruğu günlerini bilmeyen Y ve Z kuşağına da o günleri yaşatacak bu gidişle. Eğer akıllarını başlarına almazlarsa, yanlışlardan dönmezlerse bu ülke o 1980'lerin 90'ların kötü günlerine maalesef döner. Ama değerli arkadaşlar, hiç şüpheniz olmasın. Tüm bu yaşananların sebebi kötü yönetim, başka bir şey değil. Ülke çok kötü yönetiliyor. Ülkede bir yönetim sistemi dahi yok. Yani bakmayın Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir şey uydurduklarında. Böyle bir şey yok, bir sistem yok. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri sistemsizliğin adı aslında, başka bir şey değil.
Ama hiç endişeniz olmasın. Biz emaneti teslim aldığımız gün ülkemiz hızla toparlamaya başlayacak. Bunu hep beraber DEVA kadrolu olarak gerçekleştireceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Daha evvel yaptık, yine yapacağız. Ülkemizi içindeki bu derin krizden hep beraber çıkaracağız. Kriz demişken arkadaşlar, krizlerin ortağı Sayın Bahçeli geçen hafta yine laf kalabalığı yapmış. Demiş ki, biz Cumhur İttifakı'nın ortağı olsak da işlevimiz ve sorumluluğumuz muhalefettir demiş. Şimdi ben buradan Sayın Bahçeli'ye de seslenmek istiyorum. Sayın Bahçeli, o kadar kolay değil ya. Bu sorumluluktan o kadar kolay kaçamazsınız. İşinize gelince iktidar ortağı olup da işler kötüye gitmeye başladığında ya biz zaten muhalefettik diye bu işin içinden sıyrılamazsınız. Küçük küçük fark etmez. Siz bu iktidarın ortağısınız. 2018 seçimlerinde Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığını destekleyen sizsiniz. Meclise gelen her türlü kanun teklifine destek veren, iktidarın getirdiği her teklife evet diyen sizsiniz. Bir sonraki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız olarak peşinen yine Erdoğan'ı ilan eden de sizsiniz. Ya siz bir siyasi partinin genel başkanısınız değil mi? Bir siyasi partinin genel başkanı olarak kendinizi değil de bir başka siyasi partinin, AK Parti'nin genel başkanını adayımızdır diye açıkladıktan sonra nasıl dönüp de bizim işlevimiz ve sorumluluğumuz muhalefettir diyebiliyorsunuz? Ben anlamıyorum bunu. Hiçbir mantıksal bütünlük yok burada. Ne var? Yan yollara kaçma hazırlığı var. İktidarın bütün nimetlerinden faydalanalım. İktidara ortak olmanın her türlü nemasının sahibi olalım. Ama böyle krizmiş, şuymuş, buymuş bunlardan bahsedince ya biz zaten muhalefettik diyelim. Kaçamazsınız. Biz bunu sık sık hatırlatacağız. Ortaksınız diyeceğiz. Böyle muhalefet olmaz. Siz bu ittifakın da krizleri çıkaran bu iktidarın da ortağısınız. Size ortak olduğunuz krizleri de hatırlatmaya sürekli devam edeceğiz. Kaçış yok. Yaşı 30-35'in üzerindeki herkes hatırlıyor. 2001 yılında bu ülkeyi, bu milleti fakirleştiren hükümete de siz ortaktınız. Üçlü koalisyonun içinde siz vardınız. Bunu unutturamazsınız. Yazar kasalar Başbakanlık binası önünde atıldığında sizin çalışma odanız, masanız o binanın içindeydi.
Biz o günleri unutmadık. Millet açlıktan, yoksulluktan bitapken, gecelik faizler %7500'ü görmüşken siz o koltuktaydınız. Unutmadık. Unutturmayacağız da. Bugün de ülkece içinde olduğumuz hukuk krizinin de, demokrasi krizinin de, ekonomi krizinin de ortağısınız. Bunun kaçışı yok. Ama hiç merak etmeyin. Tıpkı 2001'de olduğu gibi sizin batırdığınız ülkeyi bu krizden çıkaracak olan da yine bizler olacağız. Yine bizler. Hiç endişeniz olmasın.